Öncelikle başkanım, e, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Zonguldak'a geldi. Bir dizi ziyaret ve incelemeler yaptı. E, güzel de müjdeler verdi. Ereğli yolu olsun. Birkaç müjdeyi de beraberinde getirdi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Evet, e, Cuma günü geçen hafta Sayın Ulaştırma Bakanımız e, Zonguldak'taydı. Öncelikle <clears throat> Filyos e, kadar olan yol, daha önce açılan Kilimli e, tünelleri ve o viyadüklerle ilgili incelemede bulundu. Daha sonra da e, Kilim'den sonra devam eden inşaatlarla ilgili incelemelerde bulundu. Orada Filyos'ta bir briefing aldı ve oradaki e, imalatların e, yerinde denetlemiş oldu. Tabii bu e, bölgemize bugünlerde Sayın Bakanlarımızın e, bu şekilde gelip e, projelerle e, bu şekilde ilgilenmeleri e, bizi de ailesi memnun ediyor. E, ve e, oradan gerekli bilgiler alarak müteahhitlere de gerekli e, söylemleri yaparak inşallah oranın e, çok hızlı bir şekilde inşaatlarının e, devam ettiğini söyledi. E, İnşallah iki bin yirmi dört yılında da oranın bitmesi noktasında, e, hızlandırılması noktasında talimatlarını verdi. Tabii daha sonra bizim için önemli olan bir kısım var. E, Ereğli-Devrek yolu. E, uzun zamandan beri oradaki e, vatandaşlarımızın sıkıntıları vardı. İnşaat bir yandan devam ediyordu. Bir aralar bir ara güzergah değişti. Tabii altyapıyla çok uğraştık orada. Ama bir uzun zaman aldı.